Oğlum bak işte balıklar böyle.
Mehmet abi rastgele bol şans.
Eyvallah, teşekkür ederim. Hepimize rast gelsin.
Alisan hocam rast gelsin.
Eyvallah. Sağ ol Tamer'cim.
Maşallah var. Güzel bir lüfer.
Güzel. Fujin Webo. Su üstü rapalar.
Tam lüfer olmuş o.
Ee, işte lüfer. Bir aydan sonra tekrar.
Bundan aldım balığı.
He? Öbürü de bunu haftadır.
Neydi? Fujin.
Fujin Webo.
Ve bu.
Fujin Webo.
Su üstü.
Su üstü.
Herkese rast gelsin.
Sağ ol. Sana da rast gelsin Tamer.
Bol şans.
Herkese rast gelsin.
Herkese günaydın. Lüferimizi aldık. Maşallah var. Oy. Eh maşallah. Mavi kaşık. Herkese rast gelsin.
Çek çek çek.
Oh, rastgele.
Sağ olun.
Bunlar ne? Kefal mi? Eh maşallah. Bol şans. Herkese rast gelsin. Bugün çok güzel bir avımız vardı. Üç lüfer Turgut arkadaşımızın. Bir lüfer benim. Herkese rast gelsin. Lüferler çok güzel. Kofana yakın. Özel arkadaşım, bu balıklar senin için. Seni de bekliyoruz. Lütfen. Bugünkü lüferlerin katili Albastar iki numara Tobi. Tabi biraz eleme var.